Uy güzel yavrum benim, güzel oğlum benim, güzel. Uy saçlarına kurban olurum senin. Saçlarını öreyim mi bir tane? Uy. Ne var? Ne bakıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Sen ne yapıyorsun abla? Elin herifini almışsın kucağına, saçını başını okşuyor. Ayıp değil mi ya? Gidin evinize. Gün ortasında bir de yürüyün gidin be.
Elin herifi olur mu hiç? O benim oğlum be.
Oğlum mu?
Oğlum tabii. Anasının kuzusu bu, kuzusu.
Bu nasıl senin oğlun ya? Bu nasıl Melül? Allah aşkına sen beni mi yiyorsun burada? Bu at gibi adam niye oldu bu kadar ya?
Melül mü? Behlül benim oğlumun adı, Behlül.
Behmülül.
Behlül.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz acaba? Hepiniz kafayı mı yediniz de benimle dalga...
Ya bir yere git şuradan be! Yaylan!
Melül yine yemin ediyorum iyiydi. Ağzı var dili yoktu çocuğun.
Hop!
Ne oluyor be?
Mecnun?
O kimdir ya?
Mecnun?
Şirin. Sen ne yaptın kafana ya? Saçını mı değiştirdin?
Evet, kısalttım biraz.
Kısalttım.
Nasıl olmuş?
Güzel olmuş da yani. Böyle bir hani sadece kısaltmış gibi değil, başka bir şey de varmış gibi de onu... Niye, ne oldu ki? Yandı mı saçın? Ne oldu da kestirdin?
Yo, kısalttım sadece.
Ha.
Yakışmamış mı? Beğenmedin mi?
Çok yakışmış. Yok canım. Güzel olmuş da böyle bir...
Şirin, şu an bir erkekle konuştuğunu farkındasın değil mi? Ondan aradaki fark anlamasını beklemiyorsun herhalde. Ayrıca bu mal bizim Mecnun değil.
Kim?
Bu mal diyorum. Bizim Mecnun değil.
Mal mı diyorsun?
Ha mal.
Bir kere Bencucuğum, ya insanla ters ters konuşma. Daha bir karşılaştık bismillah. Niye mal mul ya? Allah'ım ya Rabbim, ben sizin nereden Mecnun'unuz oluyorum ki acaba? Nereden çıktı ki o tavır acaba?
Evet, gerçekten bizim Mecnun değil bu.
Hı hı.
Sen nasıl geldin buraya?
Nasıl mı geldim? Benim hemen ev yukarıda ya. Oradan aşağı salıyorsun. Hemen zaten buradayım. Sizin kafanız mı güzel acaba? Benim mahallem burası ya. Ben hemen yukarıda oturuyorum. Evim şurada benim ya. Nasıl geldin derken acaba ne? Ben? Ha, ben uykusuz kaldım değil mi? Kahvaltı da etmedim tabii. Açsam demek ki. Ondan mı oluyor acaba? Siz yoksunuz değil mi şu an? Ben kendi kendime mi konuşuyorum sokağın ortasında acaba?
Mecnun, sanırım sen başka bir evrene aitsin.
Başka bir eve mi aitim? Hangi eve aitim ben?
Başka bir evrene ait.